Herkese merhaba gençler. Şimdi e, yine sınavda soru olarak gelen Piaget'in dönemlerini konuşuyor olacağız. Piaget'de bildiğiniz üzere dört tane dönem var ve bu dönemler işte daha çok zihinsel olgunlaşmaya bağlı olarak Piaget tarafından ayrılan kısımlar. Dünyada pek çok kişiyle yapılan çalışmalar sonrasında bu dönemler birbirinden ayrıldı ve her dönemin kendine has bazı özellikleri var. Şimdi duyusal motor dönemle başlamak istiyorum. Birincisi duyusal motor dönem. Duyusal motor dönem sıfır iki yaş arasını kapsayan dönemdir. Ve bu dönemde aslına bakarsanız e, bebek dış dünyayı algılama şekli daha çok duyu organları ve hareket yeteneği üzerindendir. O zaman şöyle söyleyelim. Dış dünyanın duyu organları ve hareket kabiliyetiyle algılandığı dönemdir. <clears throat> Algılandığı dönemdir. Ve bu dönemde bebekler aslında bilişsel olarak da dünyaya adapte olmaya çalışıyorlardır. Piaget'de en önemli kavramlardan bir tanesi arkadaşlar adaptasyondur. <clears throat> Dünyaya geldiğimiz andan itibaren sürekli olarak adaptasyon aslında içerisindeyizdir. Size daha önceki videolarda anlattığım özümleme, uyumsama, örgütleme, dengeleme bunların hepsi aslında hayata zihinsel olarak da adapte olmak içindir diyebiliriz. Şimdi o zaman dönemin özelliklerine bir bakalım. Bakalım Piaget neler söylemiş. Dönemin özelliklerinden birincisi arkadaşlar şudur. Refleksler ilk şemalardır. Yani bu ne demek? Refleksler ilk şemalardır derken hatırlarsanız davranışçı kuramlar bize hep şunu anlattı. İnsan zihni bir tabula rasadır ve insan doğuştan hiçbir şey getirmez. Ama bize Piaget neyi söyledi? Hayır, insan dünyaya bomboş gelmez. İnsan dünyaya gelirken zihninde bazı şemalar vardır ve bu şemalar bizim hayatta adapte olmamızı sağlar. Geçtiğimiz videolarda size refleksleri anlatmıştım. Hatta şimdi tekrar oraya girmeyeceğim çünkü. Refleksleri ikiye ayırmıştık. İlkel refleksler ve yaşam boyu devam edenler olmak üzere. Dolayısıyla da bu reflekslere bakıldığında şimdi refleksler ilk şemalardır diyoruz ve refleksler bizim davranışlarımızı yönetir. Hatta Piaget der ki özellikle sucking yani e, emme refleksi ve rooting e, besin arama refleksi, yani rooting'i biliyorsunuz, bebeğin yanağına dokunuyorsunuz, bebek orayı doğru besin aramaya başlıyor. Bu da bebeğin hayatta kalmasını sağlıyor. O yüzden Piaget'e göre aslında rooting ve emme gibi refleksler gerçekten çok da hayati refleksler. İkincisi Reflekslerden amaçlı hareketlere geçiş. Yani şöyle düşünün, <clears throat> şöyle düşünün. Ee, refleksler evet hayatımızın ilk yıllarında bize katkı sunarlarken ilerleyen aşamalarda bizim peyderpey istemli ve amaçlı eylemde bulunmamız gerekiyor. Çünkü neden? Bakın reflekslerle davranıyor olmak şunu getirir. Şu beynin şurasında ilkel beyin var, orta beyin var. Biz dünyaya ilk geldiğimizde reflekslerin yönetildiği kısım aslında orası, ilkel beyin. Ama biz şunu biliyoruz ki zaman içerisinde frontal lobun gelişmesi, yani beyin korteksinin gelişmesiyle birlikte çocuklar istemli düşünmeyi, amaçlı düşünmeyi de çok rahat bir şekilde ortaya koyabiliyorlar. Dolayısıyla da biz burada bahsettiğimiz nokta bu. Yani beyin korteksinin gelişimine bağlı olarak çocuklarda istemli davranışlar var. Peki şöyle söyleyeyim, hakikaten bu istemli davranışlar öyle bir anda mı oluyor? Yani ben akşamdan sabaha geldim, aa bugün kendimi gerçekten istemli hissediyorum falan. Öyle bir şey var mı? Yok. Peki ne var? Piaget'e göre döngüsel ya da devresel tepkiler adını verdiği tekrarlayıcı davranışlar var. Tekrarlayıcı davranışlar. Ve bu tekrarlayıcı davranışlara bakıldığında biz şundan bahsediyoruz. Mesela ben bir bebeğe baktığımda bebeğin böyle sürekli olarak işte ne bileyim elini kafasına vurması, kalemle yere vurması, aslında bunlar bize çok saçma ve çok mantıksız gibi görünse bile o kadar anlamlı ki. Bebekler arkadaşlar bunları tesadüfen yapmıyorlar. Bebekler bunların hepsini gerçekten bir amaca hizmet ettiği için, gerçekten onları reflekslerden istemli hareketlere hazırlayabilmeleri için yapıyorlar. Dolayısıyla bize göre saçma, onlara göre çok anlamlı. Ve döngüsel tepkiler kendi içerisinde üçe ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi birinci döngüsel tepkiler, ikinci döngüsel tepkiler ve üçüncü döngüsel tepkiler. Birinci döngüsel tepkiler dediği bir dört ay. İkinci döngüsel tepkiler dediği dört on iki ay. Üçüncü döngüsel tep- tepkiler dediği ise on iki on sekiz ay. Şimdi bu döngüsel tepkilerde aslında şu yaşanıyor. Birinci döngüsel tepkilerde birazdan anlatacağım. Bebek zaten kendini dış dünyadan ayırt edemediği için Tamamıyla yaptığı hareketler kendi bedenine yöneliktir. Yani bebek saçını sürekli çeker, işte ne bileyim zıbınını çeker, işte ne bileyim sürekli parmağını emer. Bunlar birincil döngüsel tepkilerdir ki bebek aslında kendini tanır. İlk olarak kendi bedenini tanır. İkinci döngüsel tepkilere baktığımızda ise şöyle düşünün. Bebek yavaş yavaş burada kendini dışarıdaki dünyadan ayırt etmeye bağlı olarak artık birazcık daha kendi bedenini kullanarak dışarıdaki dünya ile temas kurmaya başlar. Mesela duvara dokunmaya başlar. Saatlerce buraya vurabilir. Çünkü bunu anlar. Bu ne? Kalemi alır, kalemi ısırmaya başlar. Sonra bu kalemin ısırılmayacak bir şey olduğunu anlar ve bu şekilde süreç ilerler. Dolayısıyla burada hem kendi bedeniyle birlikte aynı zamanda işte dışarıdaki dünyayla temas kuruyordur. Bir bebek üçüncü döngüsel tepkilere geldiğinde ise tamamıyla dışarıdaki dünyanın farkındadır. İstemli olmaya artık, istemli davranmaya artık hazırdır ve araç kullanmaya başlar. Eline şu kalemi alır, kalemle masaya vurur. Bunu tanır, bunu tanır, bu aradaki koordinasyonu anlar. Yani bebekler bu ilişkileri, bu kavramsal ilişkileri tamamıyla deneyerek ve yanılarak zaman içerisinde öğrenirler. Devam ettik. dört. Pasif beklenti. bir dört ay. bir dört ay arası içerisinde bebeklerde şöyle bir özellik görülür. Piaget'in yaptığı bir deney var ve bu da bir bebek. Bebek <laughs> bu nasıl bir şey ya? Ama neyse şu gözlük kirpikleri falan. Şimdi Piaget çocukların gözü önüne bir oyuncak koyuyor ve bir dört aylık bebeklerden bahsediyorum. Ve bu bebek, bu bebek bu oyuncağa bakarken burayı bir kumaş parçasıyla örtüyor. Oyuncağın üzerine bir kumaş parçası bırakıyor ve bebek artık oyuncağı göremiyor. Biz bunu nesne sürekliliğinin hemen öncesi olarak aslında biliyoruz. Neden? Çünkü bir dört aylık bir bebeğin nesne sürekliliği kazanması imkansızdır. Yani ortadan kaybolan bir şeyin hala var olduğunu anlayabilmesi çok da kolay bir iş değildir yani ondan bahsediyorum. Ve pasif beklenti sürecinde bebek ortadan kaybolan bir şeyin peşine düşecek emekleme gibi, düşünme gibi e, süreçlere zaten hakim değildir. Dolayısıyla herhangi bir şey ortadan kaybolduğunda Piaget'e göre, Piaget'in anlattığına göre bebek oyuncağın bulunduğu yöne doğru öyle anlamsızca bakar. <laughs> Bunu ben şey, ay gitti gitti gitti, ay gitti gitti nerelere gitti. Hani bilmiyorum, öyle mi düşünüyorlar? Kafalarında ne düşündüklerini anlamak asla mümkün değil. Ama şunu biliyoruz ki bebek kaybolan yöne doğru öyle bakar. Giden gelir, gelen gider. Bilemiyoruz artık, o denklem çok hakim olduğumuz bir denklem değil. Ama bebekler pasif bir beklenti içerisinde, bak kavramın adının güzelliğine bakın, pasif beklenti. O kadar iyi anlatıyor ki Piaget kavramı. Yani bebek pasif, hiçbir şey yapamıyor ama bir taraftan da orada acaba bir şey var mı beklentisi de var. Peki ne zaman bebek o beklentiyi kıracak? Az sonra. Devam ediyorum. beş. Doğadan ayrışma ya da diğer ismiyle kendini dış dünyadan ayırt etme. Kendini dış dünyadan ayırt etme. Hayatımızın ilk altı ayında, özellikle yani altıncı ayla birlikte biz kendimizin başka bir canlı olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla da bebeklerin ben öteki arasında yaptığı ayrım arkadaşlar kendini dış dünyadan ayırt etmedir ve doğadan ayrışma olarak karşımıza çıkar. Bebekler e, dünyaya ilk geldiklerinde, hani bunu Otto Rank'ın kuramında da bir doğum anksiyetesi falan çok güzel böyle şeyler vardır. Melanie Klein'in kuramında da mesela enteresan hikayeler vardır bununla alakalı. Oralara girmeyeceğim. Ama Piaget açısından konuşacak olursak Piaget bunu şöyle yorumluyor. Dünyaya gelen bir bebek kendini dünyayla bütün zanneder. Yani dünya onun bir organıdır, annesi onun bir organıdır, yatağı onun bir parçasıdır ve bu bütünleşme zaman içinde ayrışmaya doğru dönüşür. Carl Gustav Jung'un da böyle çalışmaları var biliyorsunuz. Ve bu çalışmalar, ya şey, ve bu süreçler, bebeğin bu tarzı altı ay boyunca neredeyse devam eder. Bebek altı ay boyunca kendini hala bir bütün zanneder. Ne zamana kadar? Bebek bir gün fark eder ki istemli düşünmenin de artmasıyla ve olgunlaşmanın artmasına bağlı olarak da bebek kendisinin başka bir şey, annesinin, babasının başka bir şey olduğunu anlar. O da acıkan bir şeydir, o da acıkan bir şeydir. O da susayan bir şeydir, ben de susayan bir şeyimdir. Bu aradaki farklılığa biz ne diyoruz? Kendini dış dünyadan ayırt etme. Bir bebek doğadan ayrışmayı sağladıktan sonra gerçekten zihinsel anlamda da çok önemli sıçramalar yapacaktır dememiz gerekiyor. Devam ettik. Altıncısı arkadaşlar. Biz bu noktadan sonra artık nesne sürekliliği dediğimiz ve sınavda soru olarak çıkmasını da beklediğimiz bir kavramı konuşacağız. Arkadaşlar Süreklilik ne demektir? Bunu konuştuk aslında bir önceki videoda, yani Gestalt'ı anlatırken. Dedik ki süreklilik bir şeyin her zaman orada olduğunu, her zaman devam edeceğini anlamaktır. Her zaman devam edeceğini anlamaktır. E o zaman nesne sürekliliği bir nesne ile alakalı, bu nesne sadece bir eşya değil, bir anne de olabilir, bir bakıcı da olabilir. Dolayısıyla da bir şeyin yine devam edeceğini anlamaktır. Şöyle ki, o zaman diyelim ki nesne sürekliliği insanda yaklaşık sekizinci ayda ortaya çıkar. sekizinci ayda ortaya çıkar. Onun öncesinde böyle bir şey bebek fark etmez. Artı nesne sürekliliği insan belleğinin geliştiğinin, insan belleğinin geliştiğinin göstergesidir. İnsan belleğinin geliştiğinin göstergesidir. Ve bebekler açısından bakıldığında bakalım aşama aşama ay ay bebeklerde nesne sürekliliği nasıl yaşanıyor? Bir bakalım. Şimdi bir tablo çizeceğim size, bir sayı doğrusu gibi bir şey. sıfır, bir ay, bir, dört ay, dört, sekiz ay, sekiz, on iki ay, on iki, on sekiz ay, on sekiz, yirmi dört ay. Şimdi gençler size soruyorum, sıfır bir aylık dönemde nesne sürekliliği var mı? Yok. Peki ne var? Refleksler var. bir dört aylık dönemde nesne sürekliliği var mı? Yok. Ne var? Pasif beklenti var. dört sekiz aylıkken nesne sürekliliği var mı yok mu? Var mı yok mu? Düşünün bakalım. Burası nesne sürekliliğinin habercisi. Nesne sürekliliğinin semptomları var ama tam olarak çıkmıştır diyemiyorum. Dolayısıyla ben buraya arkadaşlar yarım artı koyuyorum. Nesne sürekliliğinin habercisi adını veriyorum. Ama ne zamana kadar? sekizinci ay. Piaget diyor ki sekizinci aydan sonra burada da burada da burada da nesne sürekliliği vardır diye düşünüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. <clears throat> Nesne sürekliliği ne anlama geliyor? Nasıl soru geliyor? Bakın benim bir oyuncağım var. Piaget'in yaptığı deneyler var. Pasif beklenti deneyleri, nesne sürekliliği deneyleri. Piaget bir oyuncağı alıyor. Kutunun üzerine kutu koyuyor. sıfır bir aylık bir bebek bunu fark eder mi? Hayır. bir dört aylık bebek ne yapar? Kutunun, yani oyuncağı kutuyla kapattık ya, oyuncağın bulunduğu yöne doğru bakar. dört sekiz aylık bebekler Tam da emekleyemiyor da, bir şey de pek yapamıyor. Biraz belki uzanmaya çalışabilir ama çok da fazla bu konuda arayışı yoktur. Ama sekizinci aydan sonra bebekler emekleyerek, bakarak, yürüyerek, giderek o şeyi kaldırır ve onun orada olup olmadığını anlarlar. Nesne sürekliliği şu demektir. Ben seni görmesem de, duymasam da senin orada olduğunu biliyorumdur. İşte bu nesne sürekliliğidir. Şöyle düşünün. Evinizde bir kitap var. Sürekli kitap yanınızda mı dolaşıyorsunuz? Hayır. O kitap kütüphanenizde duruyor. Ama ben o, o kitabı görmüyorsam o kitap demek ki yok diyebiliyor muyum? Hayır. Biz yetişkinlerde nesne sürekliliğini biz zaten otomatik olarak yapıyoruz. Ama bebeklerde ya ve hepimizde aslında ilk defa çıktığı yer arkadaşlar sekizinci aydır. sekizinci aydan itibaren bebekler bunu ortaya koyar. Nesne sürekliliğini bazı kuramcılar, psikolojik danışma kuramcıları, e, Freud da dahil anneyle ilişkilendirir. Aslında ilk kavramımız ve ilk nesnemiz annemizdir. Annenin sürekliliği de burada söz konusu olacaktır. E, ve bunu da bir noktada ayrılık kaygısıyla da ilişkilendireceğiz ama onlar ilerleyen kısımlarda olacak arkadaşlar. Burası böyle nesne sürekliliği kısmını halletmiş olduk. Başka neler geliyor, şey görülüyor? Mesela ilk deneme yanılmalar burada ortaya çıkıyor. Aynı zamanda ilk kavram gelişimi, anne kavramı, mama kavramı neyse artık. İlk kavram gelişimi burada yaşanıyor. Ve aynı zamanda kinestetik zekanın temelleri burada atılıyor dememiz gerekiyor. Böylece biz diyoruz ki e, duyusal motor dönemde ortaya çıkan özelliklerimiz bunlar. Ha bir de taklit kısmına geleyim. İki tane de onları konuşalım, sonra bitirelim. Onuncusu taklit diyelim. On birincisi ertelenmiş taklit diyelim. Gençler, taklit altıncı ayda başlar insanlarda. İnsanlar altıncı aydan sonra etrafındaki insanları, oyuncakları, eşyaları neyse onları taklit etmeye başlarlar. Mesela e, özellikle işte ayağa hani kalktıktan sonra, yürümeye başladıktan sonra işte annesi gibi yürür, babası gibi yürür, konuşma değişir, anne babasının konuşmasını içselleştirir, bir şekilde bunu öğrenir. Ve burada, burada sosyal öğrenme kısmı da artık devreye girmiş olur. Ertelenmiş taklit ise on ikinci ayda yaşanır. Bebek Etrafındaki bir uyarıcıyı, sesi, görüntüyü alır, zihnine kaydeder. O an yapmaz. O anın dışında herhangi bir zaman diliminde bebek bunu ortaya koyar ve bazen sizi zor durumda bırakır. Yani bildiğiniz atom bombası görevi de görebilir. <clears throat> Ben şey hatırlıyorum. E, sigara içen bir anne var. İşte bebek doğmuş, aradan bir sene <laughs> geçmiş falan. Sigara içiyor. Kayınvalidesi, eşi falan da bilmiyor. Yani acayip saklamış. Ama çocuğun yürümeye başlaması ve ertelenmiş taklitin başlaması acayip tehlikeli bir kombinasyon. Çocuk geçerken annenin elinde sigarayı görüyor. Akşam oluyor. Ev ahalisi toplanmış. Çocuk diyor ki anne, anne diyor. Anneyi oraya gömdüler. <laughs> Gerçekten. Yani şöyle düşünün. Bebek bunu söyler ve bunu yani susturamazsın da arka arkaya söyler, arka arkaya tekrarlar. Dolayısıyla bu da bir ertelenmiş taklit durumudur. Ve şunu da söyleyeyim, aynı nesne sürekliliği gibi ertelenmiş taklit de bebeğin aslında belleğinin geliştiğinin göstergesidir. Ben olsam sorardım. ÖSYM, ÖSYM'nin yerinde olsam derdim ki ya kardeşim belleğin gelişiminin göstergeleri aşağıdaki seçeneklerin hangisi tarafından işte doğrulanmaktadır? Vallahi nesne sürekliliği de bellek gelişiminin göstergesidir. Duyusal motor dönemde ve ertelenmiş taklitte bir e, bellek gelişimi göstergesidir. Ayaküstü soru yazdım. Çok güzel oldu. Ben bunu hemen not edeyim unutmadan. <laughs> Peki gençler, kendinize iyi bakın. Duyusal motor dönemi bitirdik. Şimdi sırada işlem öncesi dönem var. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.